Ne oluyor ya?
Ya, devamı çok güzel olmuş.
Enes en çok dışarıya çıktığın bu mu lan mesela?
<laughs>
Evin bahçesine <laughs> falan mı çıktın? Yaylada mı? Mersin'de mi burası?
Yok burada e, herkes foto çekmeye çıktı buraya. Ben uyuyordum zaten. Beni uyandırdılar.
Senin niye şuran ıslak?
Nere?
<laughs>
Uyurken altıma işemişim işte. Kaldırmışlar oraya.
He, öyle bir huy vardı değil mi sen?
Aynen.
Ay pis pis her yer, pis pis oldu her yer.
Evet evet. Hala yapıyorum hala. Hiç bitmedi, alışkanlık olarak kaldı bende.
O dizide de vardı ya, onu izliyor musun sen? O...
He şeyden izliyorum. Sen kendi kanalında izleyince sağda kalıyor ya.
Kız südüklü.
Onun gerisini de ben izliyorum.
Gözleri renkli.
YouTube'da sen izleyince abi yarısı ben kanala
Evet.
O siktir.
girdiğimde sağ altta gözüküyor ya.
Benim hesabım sende. Bir dakika, sen benim izlediğim her şeyi görüyor musun?
Evet evet. Evet ben diğer yarısını da ben izliyorum işte. Yarım kalmasın diye.
Mesela en saçma bulduğun şimdiye kadar iz... ne vardı benim böyle izle? Ama harbiden bak ciddi. Ya bunu niye izliyor ki bu adam ki? Ben çünkü arkadaşlar ben öyle bir, yani nasıl anlatayım, ben böyle çöplük gibiyim ya, anladın mı? Yani sömürüyorum böyle. İzle izle, onu da izle, onu da izle, onu, hiçbir şeyden geri kalmamalıyım. O, o şey, her şey ama.
Bak <laughs> örnek vereyim mi bir tane?
Düşünebileceğin her şeyi.
Bak kanala şimdi girdim bak. Çıkan şeye bak abi.
Ne? Oğlum şey bir şey satma bak.
Dur dur. Gel ekrana ilk kendin bak.
Senin amına koyayım bak şimdi.
Bak bak.
Bakayım. Ana! <laughs> Prime bir Wonder Woman bir üç ulti. <laughs>
Mesela bak onuncu dakikada kalmış ya. Ben de açıyorum devamını getiriyorum. Ayıp olmasın diye.
Arkadaşlar eksik kaldı ya Justice League. Wonder, bunu bulamıyorum Wonder Woman'ı. S- şeyi bitmiş bu, sınırlı bunlar ya. Ama çok güzel yapmışlar oğlum. Baksana.
Oy.
Hans Zimmer be be. Chat Elraenn özentisi demiştir.
Gözleri renkli. Evet. Sakalı da onun kadar uzun. Konuşuyor da. Konuşuyor evet. Evet. Beyler! Bu orospu çocuğu Elraenn özentisi. Seni ananı avradını sikeyim.
Ulan orospu çocuğu Elraenn'e benzemem mi? Böyle bir şey mi var lan? Ya böyle bir şey mümkün olabilir mi? Amını zihnini sikeyim senin ben. Gerçekten kafana sokayım ya.
Adam Adam ne çekmiş amına koyayım demek ki var ya, ne çekmiş ya. Adam bu yüzden tıraş oldu lan. Tıraş oldu lan bu yüzden. Harbiden diyorum. Ama iyi oldu amına koyayım. O kadar da özentilik harbi fazlaydı. Tamam her şeyi okey benzetirsin de sakalı bari benzetme, anladın mı? Kes baba onu işte. Kendi bir tarzın olsun Ebony Vion olarak yani. <clears throat> Kur'an'a göre evrende olan yedi varlık. Kur'an'da yazdığına göre evrende olan varlıklardır ve toplam yedi tanedirler. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler, melekler. Okumam korkuyorum. Bilinmek, diğer iki varlık ise bilinmemektir. Diğer ikisi. Ya şimdi bu bak bu yani gerçekten hani mizahla yanmak arasında bir şeyde kalmışsın kanka. Bu ne şimdi ya? Tövbe tövbe. Sonra laf edin kızdı mı da kızdı oluyor bak. Kemal'in oç mu? Ya baba bu nickini oğlum şunları bir kontrol etsene Enes. Buraya kim bakıyor bu Reddit'e ya?
Abi Kemal'in oç demiş, sana dememiş ki adam. Yani senin
Kemal'in orospu çocuğu diyor işte.
he, Kemal'in orospu çocuğusu. Ha.
He, Kemal'in orospu çocuğu.
He, aynen. Ha, o da sıkıntı ama şimdi o da gelecek için sıkıntı.
Kime dediği belli.
Kemal'in orospu çocuğu çocuğu su olması lazım.
Doğru.
Hani
Çocuğuma demiş oluyor oğlum işte.
evet işte o sıkıntı oluyor.
Lan daha doğmadı, doğmadı, doğmadı daha. Meze etmeyin lan daha doğmamış çocuğumu. İleride bunu izlerse ne hesap vereceğim ben? Allah Allah. Bu yazıyı yazan tosun okuyana kosun. Vallahi sileceğim bu sayfayı da sileceğim, sikeceğim ya.
Gittim fotoğrafçıya, otur dedi gülümse, gülümseyemem dedim.
O ne lan? Bu ne bu baktı?
He, mimi tamam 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 şimdi anladım şimdi anladım okey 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 pardon. Pardon.
Abi.
Geldi anlatamam. Pardon özür diliyorum. Pardon Latif abi tamam şimdi anladım. <laughs> Biri de Binance yazmış.
Abi. Yok orada ne arıyor?
Dört kişi var.
Bu kim abi? Sovun orada. Bu Sov, Sovun orada ne iş var?
Sov, evet, Kayıt.
Bu kim abi? Chris mi?
Baroni.
Baroni nasıl durmuş? Allah aşkına bu baraj mı? Erman hocam.
Ya bu ben değil mi? Bu süreçteki ben değil mi bu ya?
Bir bakar mısın şuna?
Başka açısı var mı onun?
Bak. Bak.
Abi şuna bir bakar mısın? Kurban olduğum abi.
Allah'ını seversen.
Siktir lan. Ben sana dişmiş vermem. Kirletip getiriyorsun.
Baba o günkü partner fenaydı.
Olsun vermem ben sana diş.
Yemin ediyorum temizletip getirecektim ama ağzı tutamadık ki.
Ulan bana bak bu sonunda bir daha da sana diş vermem.
Aslan abim benim.
Bu sonra.
Bu son.
<laughs> Ali'yi veriyor bir de.
Ya Orhan Baba Allah'ın adını verdim. Şunu verirken sigarayla çay içme. Bu nedir ya?
Hadi ya.
Sakın kasılma sen sakın kasılma.
Sakın kısınma.
Sigaram masamda benim sigaram masamda.
Sigaran kısınma. Sigaran kısınma.
Gözlerimin içinden düşebilirsin, zor değil keskin bir acıyla. Kalbimden nefretle inan çok üzülmem bunca aşktan sonra bir düğmem.
Çağrı'nın yan... Allah aşkına Çağrı'nın yanında duruşuma bak ya.
Şu an.
Aliko gibi kalıyorum yemin ediyorum. Benim boy var ya bir doksan üç falan olsaymış çok okey bence böyle bir doksan iki. Allah isterdim ya.
Bu arada Çağrı abiden kritik açıklama gelmiş.
Kritik açıklama mı gelmiş?
Evet.
Baba dur şunu şurada açmayayım da şimdi. Hah. Meme gözüktü dün yayında. Yanlışlıkla açtım memeden pişman değilim. Ya bak işte. Yiyecek şimdi. Ya bu bilmiyor değil mi buralarında kontrol edildiğini? <laughs> Kaç yaşında adam bak. Bak. Meme ne açtı lan? Direkt böyle bayağı göğüs mü yani?
Bayağı cinsel göz. Evet.
Nasıl açabi nasıl oldu ki? D J'de mi çıktı? E atın bakalım <laughs> ne hangisi diye. Ha kales. Kalesinin memcuğu ne demek ya?
Sen, sen niye bir meme hakkında detay istiyorsun abi? Onu anlamadım.
Cinsel göğüs. Oğlum nasıl açıldı diye merak ettim ya. Nasıl nasıl oldu diye. Ben D J'de göstermiştim yanlışlıkla pıt diye, öyle mi?
Tüm Orta Doğu, Balkanlar herkes gördü amına koyayım memeleri. E biz böyle bir şey olamaz.
<laughs>
<chuckles>
Karaman hoş geldin. <laughs>
Hoş geldin.
Tasarım lazım mı?
Karaman bir şey soracağım. Şimdi Çağrı ile sen yakınsın. Nasıl ban yedi? Ne oldu dün? Allah aşkına.
Abi. Abi bu video açtı, meme göründü meme. Ben orada boşaldım. Devamını izleyemedim.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun kardeşim benim. Bir gün ama değil mi?
Eyvallah. Bir gün abi, bir gün.
He, iyi, sıkıntı yok ya. Kapat artık.
Tasarım lazım mı?
<laughs> Piçim.
Piçim.
Çağrı hoş geldin burama. Oğlum saçmalamayın, manyak mısınız? Adam banlı gelemez, yayınlara da giremez.
Gelir gelir de gelmez. İpneliğine gelir aslında normalde.
Hayır, gelmesin.
Normalde gelir. Bak hafiften.
<laughs> Hayır.
Yani gelmek isterse gelir de.
Hayır, hayır, hayır.
Tam gelmesin madem.
Gelmesin. Yayından sonra ben onu getiririm.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Hadi banlat şu kanalı, iki gün sen de banlat.
Hayır, hayır. Hayır oğlum ya. Oo siktir git kanka, takıl işte. Git tatil matil yap.
Dur sana şimdi bir tane e, donate açacağım, bir tane YouTube linki açacağım. Çaktırmadan onu aç. İki gün kafa tatili. <laughs> Konuşmuştuk ya.
<laughs> Hayır, hayır. Oğlum bak daha yirmi gündür ben yayın açmıyordum. Ne güzel açıyorum işte ya, Allah Allah.
Oğlum sen bizim ne bok olduğumuzu bu chat zaten iyi biliyor kanka. Sen kime oynuyorsun yani? <laughs>
E sen nasıl bir gün yedin amına koyayım? Hani üç dört gün yiyecektin, hesaplamıştık bunu.
Kanka anlamadım ki, memeyi mi beğenmediler, ne oldu? Bir gün verdiler amına koyayım. <laughs>
<laughs> Koptum. Of.
Şimdi bana bir sağlam bir yarrak lazım bana. <laughs> Bu meme. <laughs> Bu memeyle olacak bir iş değil yani. <laughs>
Ya oğlum git dışarı takıl hadi ya. Allah Allah, hala P C başında oturuyor. <laughs> Ya Allah Allah, korkuyorum amına koyayım. Bu yapar şimdi bir şey.
Tasarım lazım mı?
Sikeceğim ya.
İyi yayınlar kanka. Kaçtım ben.
<laughs> Cafer'im görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Ee, eyvallah eyvallah. Amınıza koruma da eyvallah.
<laughs>
Herkese Çağrı abi memeden ban yedi sanıyor ya, baksana alttaki posta. Niye ban yemiş?
Neredeki posta?
Hemen alttaki posta.
Çağrı'nın tweetinin altındaki mi?
Hayır ya, Reddit'te.
He, amına koyayım. Dur şuna bakayım. on beş gün. Kemal yayın açmıyor, ülkeye döviz girmiyor. Ondan sonra böyle oldu mu? Aa! Kaçtan kaça çıktı lan? Bozdurayım mı?
Kaçtan kaç olmuştu? Onu biliyorum. on olduğunu biliyorum. Ama kaçtı? Onu bilmiyorum. dokuz kırk mıydı? Oğlum ne kadar hızlı artmış lan. <clears throat> Ne kadar hızlı artmış. Bir şey diyeceğim. Doların longu var mı mesela? Long... Ya aman şimdi dur bir de buradan.
Var abi.
Babaya bunu sormadım. Siz de bunu cevaplamayın. <laughs> Allah aşkına. Yo, öbür... Y T D. Y T D. Y T D. Şorta girilmez. <laughs> Dolar kaç T L yaz çıkıyor? Lan onu sormuyorum oğlum. Ben açmadan önce soruyorum. <clears throat> Boynuz kulağa geçti mi? Ya oğlum manyak mısınız? Tövbe tövbe.
They will never wanna admit I'm the best here from the mere fact that I've got ovaries.
Her oğlum böyle şey.
It's a woman's world, so to speak. Pussy, you sour, never giving credit where it's due. 'Cause
Enes Aküzüm N F T'leri ne ya? Bu neye bağlı bir proje bro bu?
Abi ama yani kaliteli. Canım Anam N F T'si olarak satıyor adamlar.
Kaliteli mi?
Gayet geçerli bence. Ne abi? Yeter yeter. Yapınca olmuyor mu?
Yani her masada da olmak zorunda mısın yani?
Nasıl yani?
Niye N F T çıkar? Oğlum tam da bir projesi olması lazım. Mesela roadmap'inde ne var senin?
O kadar zengin değilim abi onun için.
Bak. <laughs> Lan salak öyle değil.
O ne demek?
Fikir ama roadmap yani yapacaklarımız ileride satarsa bu işte atıyorum yüzde yirmi beş sattı mı şunları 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 yaparım. yüzde elli sattı mı şunları şunları yaparım. Anladın mı? Bir hani yazılı bir söz gibi düşün bunu.
Ha.
Heh. Mesela atıyorum ya atıyorum de, diyorsun ki mantıken yani sallıyorum şu an böyle hesaplanmıyor da tam olarak yüzde yirmi beşi elli bin dolar etti, tamam mı?
Canım Anam iki.
elli bin dolara sahip olunca bunun on bin dolarını alanlara dağıtırım mesela. Cem Yılmaz'ın sanki var mıydı da aldın? Cem Yılmaz'ın var ya oğlum. Cem Yılmaz diyor ki mesela şu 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 N F T'lere sonsuz bilet diyor.
Tek bilet veriyor.
Ya da dört saat işte benle birlikte yeni filmi evde izleriz diyor.
Evet.
Çay kahve içerken falan. E onun gibi şeyleri var. Bir de Cem Yılmaz. Yani bir de o var. Adam zaten eski hani karikatürist ve adam o muhabbete giriş yapıyor. Kendi çiziyor falan, anladın mı? Öyle düşün. <clears throat> Bir de Cem Yılmaz muhabbeti şey oldu. Ee, ben de tamamen. Ya minimum bid diye bir olay var. Yani minimum teklif verme olayı var. Ben minimumdan teklif gönderdim. Öyle makarasına. Büyük ihtimal ya profile baktı ya da belki başka bir yerden duymuştur, etmiştir falan. Böyle bir, bir saat sonra falan gönderdi, onayladı falan. Sonra da tweet attım ya, onu R T'ledi falan. Ben, benim de böyle tuhafıma gitti ama çok mutlu oldum. Burada kendileri izliyorsa da selamlar olsun efendim. <clears throat> Tabii canım çok değerli benim için ben.
O zaman ben de N F T alanı
O adamla büyüdük yani aga.
yayınlara çıkarıyorum aga. Her yayıncının
N F T alanı yayınlara mı çıkarıyorsun ya baba?
aynen her her yayıncının yayınına çıkarıyorum.
Bu ne bu kendine müstempesi yemin ediyorum. Şu hayatta var ya.
Kendine müsa- her yayıncıya her yayıncı.
<laughs> Her yayıncı bir de.
<laughs> Aynen öyle.
Ben şey yapıyormuşum değil mi? Evet Ferit'e de verdi. Ertesi gün de Ferit'e verdi mesela. Yine minimum bitten verdi. Satıyormuşum değil mi yarın? <laughs> dört Ethereum'a <coughs> satıyormuşum ananı sikeyim. Bo boğuluyorum şeyini. Yo, yo, vermem oğlum lan. Kendi tükrüğümde boğuluyordum. Yaşlı <laughs> böyle bir şey herhalde. Yutkunamadım amına koyayım. Ya arkada Serdar.
Sen Galata Kulesi'nin Kız Kulesi'ne aşık olduğunu biliyor musun?
Tamam buralara bakmıştık. Buralara dün bakmıştık. Ben